Gitsene lan. Ne güzel işte.
Sen de gelmezsen gitmem.
Hadi be.
Ali de gelirse giderim.
İyi, tamam. Sen de gel.
Har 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 harbi mi? Allah Allah. Güney abime bak be. Antalya'ya gidiyoruz oğlum. Antalya'ya gidiyoruz.
Al birini vur ötekine.
Süper oldu oğlum. On numara beş yıldız.
Atma lan.
Harbi söylüyorum. Güney'e sor. Güney yakışmadı mı?
Ne bileyim böyle anlaşılmıyor ki pantolonun üstünden.
Evet abi çıkar şunu öyle bir giy ya.
Oğlum uğraşamam şimdi. Sen çıkar bakayım daha başka neler aldın.
Tezgah tezgah. Her yeri gezdim pazarda biliyor musun? Bak bak şuna bak. Nasıl? Ha? Ha.
O ne lan? Rengarenk.
Ne var lan? Allah var. Ne var lan? Havai model işte. Hem bu senin değil ki kendime ayırdıklarımdan. Oğlum var ya yakacağız Antalya'yı. Deniz, kız, güneş, kızlar. Bak bak asıl sen gözlüklere bak.
Ver bakayım.
Bak bakayım şuna.
Efendim Cemre.
Alo.
Ne diyorsun?
Çok direndi ama sonunda pes etti.
Harika. İşi ayarlayabildin mi?
Ben bastırmayayım dedim.
Peki ya alamazsan?
Verecek elim cepte. Ya Güney, inanmıyorum ya. Çok güzel bir tatil olacak, çok.
Şunların çakma olduğu çakılır lan.
Kim? Anlayanın elinden öperim ya. Tak bakayım.
Nasıl?
İyi. Bu arada izni almış. Cemre de geliyor.
İyi. Gelsin bakalım.
Tamam.
Ne diyor?
Venüs'le beraber yoldalarmış.
Ay ne güzel ismi var değil mi?
Vallahi ismi, cismi hepsi çok güzel. Bir bütün olarak yani.
Nişanlı ama bir kere asılmak yok.
Söz veremem.
Aman abi aman. Bir abuk sabuk iş yapmayın ha.
Tamam tamam. Kumda kovayla kürekle oynamak serbest mi? Kocaman oğlum burası. Allah'ım ya Rabbim banyoya bak. Allah.
Bu katta da mı var?
Bunlar üç oldu üç. Allah! Aşağıda havuz var.
Nereye geldik lan biz?
Ay ya, cephanelik de dolu.
Kardeşim galiba cennetteyiz.
Yes, yes. Benim odada televizyon var mı?
İlla ki vardır.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kuzey! Hop!
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ayıp ya.
Kime ayıp olacak ya müstakil sarayımızda? Ayıbın yolları kayıp değil mi?
Ne oldu?
Hadi ne yapıyoruz?
Ya sahile gidip denize girelim.
Dur kızım, önce bir evin tadını çıkartalım falan. Ha?
Benim Atilla Bey'le görüşmem lazım.
Ya. Ay.
Alın bir dal çık, kaçmıyor. Görürsün Atilla Bey'ini. İyi be tamam. Hadi.
Ben hemen hazırlanıyorum.
Buranın benim iş yerim olduğunu da unutmayın.
Ali koş! Ali koş! <laughs> Bak nasıl da arkasına bakmadan kaçıyor.
Aman ne eğleniyoruz. Eski günlerdeki gibi.
Ne yapayım, sen de hep aynı tuzağa düşüyorsun ama. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Merhaba.
Şarap var.
Hayda. Ne oluyor? Kuzey?
Yok bir şey, bekle.